Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü, İsrail'in Filistin'de özellikle sivilleri hedef alarak uyguladığı insanlık dışı şiddet ve saldırılarında yaşamını yitirenleri düzenlenen program ile andı. Soğancı mevkiinde bulunan KYK Yurdu Konferans Salonu'nda düzenlenen ve Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile vatandaşların katılım sağladığı program, tarihçi yazar Profesör Doktor Erhan Afyoncu'nun Filistin'de 4 yıl konferansı ile başladı.
İyi akşamlar değerli Düzceliler. Tabii şu anda dünya tarihinin en karanlık sayfalarından birisine maalesef şahit oluyoruz. Filistin'de, Gazze'de çoluk çocuk, cami, okul, kilise, hastane denilmeden büyük bir katliam yaşanıyor. Tabii Osmanlılar ilk 1360'da Macarlar Yahudileri sürdüğü zaman Osmanlı topraklarını alıyorlar. Ardından Engizisyon'dan kaçan Yahudiler 1492'den itibaren Osmanlı topraklarına sığınıyor. Düşmanlığı ayrı bir şey. Yani dünyanın her yerini karıştırıp gidiyorlar. Bunlarla hiçbir şey yok. Bu ders kitaplarının revize edilmesi lazım. Yani yalnızca bizim değil.
Evrene andolsun, yokluğa varı lütfeden, kudrete andolsun. Aya, güneşe, yıldıza, evrene andolsun. Yokluğa varı bahşeden, kudrete andolsun.
Yapmadığı kalmadı. Filistin, Filistin, Resul yılmadı. Bir uyanış ki dağlar inliyor.